Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu seed'de oyunu bitiriyoruz. Şu seed'de. Bakın. Bu seed'de oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Eğer bu seed çalışıyorsa bu seed'de oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Oluştura basıyorum. Oluş. Hadi. Arkadaşlar siz de bu yüklenene kadar kanala abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve kanalın ismi yakında değişecek, merak etmeyin. Miraç L G diye bir isim olmayacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Kolayca bulabileceksiniz kanalı. Ve açıyor, açılıyor, açılıyor, açılıyor. Evet. Böyle bir alanda doğduk. Ve yakınımızda köy var. Yani seed çalışıyor. Güzel. Bu seed'i bir yerden tanıyorum gibi ama neyse. Devam. Dediğim gibi oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Pancarları niye toplu-, top-, topluyorum diye düşünebilirsiniz. Bazı köylüler pancarlarla takas ediyor. O yüzden. Zümrüt kazanmak için. Bunu bir işe yaramadığı için şuraya bir atayım. Belki bir işe yarar işte. Demir golemi kessem mi ya? Tamam, birazcık acele ettim. Arkadaşlar videoları da belirli bir saatte yakında çekmeye çalışacağım. Saat kaçta çeksem ki? Çözemedim şimdi. Abi şimdi çok büyük sıkıntı ya. Düşüneceğim arkadaşlar, düşüneceğim. Çok belirli bir saatte çekemeyeceğim ama bir günde bir video atmaya çalışacağım. Yakında iki video da atarım. Yakında Roblox kanalım da olacak, haberiniz olsun. Hadi ya. Aga bak, çok güzel bir video çekiyordum, tamam mı? Ama video gitti ya aga. Yanlışlıkla sildim. Tamam mı? En az yüz bin K abone. Ay beğeni. En az. Oğlum bunu hiç. Hayır. altmış dört. Oo.
Evet. Demircisi nerede buranın? Alo, alo, demirci, blacksmith, demirci, demirci, demirci. Demirci. Demircisi yok mu lan? Ha şurada. Şuradan bir sandık var mı? Yok. Ay oğlum altın kasklı zombi. Bir de büyülü. Ulan inşallah büyüsü çıkar şimdi. Kritik vurmayacağım, belki kırarım. Lan köylü git git. Oğlum şansıma tüküreyim ben. Tükürsem mi? Ya da tükürmeyeyim, belki çıkar. Oğlum inşallah çıkar lan. Oğlum ölmüyor bu da ya. Hayır ya, şansıma bak. Neyse. Demirci şuradaydı en son. Evet. Ben bu seed'i biliyorum. Allah çarpsın biliyorum. Neyse. Bir odun toplayıp başarımını alayım da. Bir başarımız olsun ya. Ha. Şöyle. Burada. Açlığım tükeniyor. Acil bir yemek yapayım şurada. Şimdilik bu kadar yemeğim var ama. Oha! İyidir ha. Evet. Benim oduna ihtiyacım var ya. Şuradan bir kazayım. Yakında oraya da gideceğiz. Yakında. Yakında, yakında, yakında. Bu C D'de siz yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu C D'de oyunu bitirmeye çalışacağız. Hilesiz. Hilesiz diyorum da yakın. O sırada ben. Ne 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 ne. Neyse. Hile yapmayacağım aga. Bir oyunda hilesiz bitireceğim lan. Hadi bakayım. O kadar enayilik yaptım ama. Bugün yapmayacağım. Ulan evde de misafir var he. Hay seslere bak. Biraz ses gelebilir arkadaşlar. Üzülmeyin. Yine de çekeceğim videomu. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu en son sürümde değil maalesef. Böyle mızrak falan yok. Şansıma bak ya. Yakında güncelleyeceğim arkadaşlar. Yakında. Yakında. Oha demir var lan. Şansıma bak. üç blok aldım mı? Demir golem nerede? Ondan bir kazma ve yeterse kazma ve kalkan yapacağım. Yeterse. dört demir çıkarsa. beş çıkarsa kürek de yaparım. Yani. Oyun normal modda. Tek yemem ya oluyor. Of. Allah kahretsin. Arkadaşlar sıkıntı yok ya. Demek komşunun çocuğu buraya kadar geldi de. Keselim şunu. Aa, demir golemin kaç canı var lan? Bu kadar kolay kesiyor ya. Bu da senin mezarının gibi. Abi sadece üç, üç demir mi ya? Bereketsiz bir golemsin. Sen ne ya? Ha. Tamam. Sağ ol. Oğlum zombi sesi geliyor lan. Bir dakika. What? Neyse. Şuradan bir kazma alayım. Dur, balta da yap. Baltayla kritik vursam neyse. Arkadaşlar videoyu doğru tam başlattığımda mı oluyor bu ya kayıtı? Allah kahretsin benim şans. Kahretmiş de neyse. Oy. Kardeşim bak. Oyun dondu. Oy düşmedim. Abi şuraya gitsem mi? Ulan intikamcılar beni mahveder ha. Çiğ çiğ yer. O yüzden daha hazır değilim. Nerede o maden? Şansa bulduğum bir maden vardı orada. Demir vardı. Bura mı? Bura galiba, evet. Bir. İki. Sadece bu kadar ama. Daha derin de var. Meşalem yok ama yine de ineceğim. Parlaklığı hepsini. Oğlum gece görüşü lan ne oluyor? Heh. Oğlum gece görüşü gibi lan. Parlaklığı yüze aldım en sona. Gece görüşü var artık bende. Oha. Gece görüşü. Oha şansa bak. Arkadaşlar şurada da demir var. Gözümden kaçmadı. Tamam.
Wow, zümrüt de var lan. Takas ederiz. Harbiden seed birazcık birazcık değil, çok bereketliymiş. Oğlum set çekeceğim lan üstüme. Hop. Abi bir tane mi? Oğlum çok aydınlık lan. Dur. Tamam. Kayıtı durdurdum diye çok korktum ha. Neyse. Sesim fazla geldi değil mi? Oğlum şurada da demir var. Full set yapacağım ha. Kaç. Oha. Oha diyecektim, demeyeceğim. Azmış. Yetmez. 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 Bir pantolon anca yaparız. Daha yetmez. Bir kalkan yaparız onunla beraber. Oğlum karlı dağ var lan. Bu dağın altında bir vardın şehri vardır bu arada. Net. Fazla mı yukarı çıktım? Yo. Aa, şuradaki demir galiba gördüm. O kadar yüksekte miydi ya? Şu kömürleri de alayım pişirmek için. Akşam oluyor bu arada. Evet. Blok, blok kırma A S M L'si. Nerede o demir? Şurada mı? Ha, şurada şurada. Allah kahretsin. Etmesin ya, etmesin. Etmesin, istemiyorum. Etmesin. Etmesin. Oyunun sesi de bir acayip ha. Uf. Oğlum bu sefer fazla yukarı çıktım da daha fazla demir var. Aa, şurada var. Şuradaymış. Benim gözüm. Oğlum kar nasıl havada duruyor? Minecraft'ın mantığı. Mantık seviyesi yüzde sıfır. Abi ölürsem bütün eşyalarım gidecek ha. Bir yatak alsaydım keşke burada. Oo, demir var şurada da. Demir cenneti. Demir cennetine geldim abi. Full set yapacağız bu arada. Yapacağız rahat. Ne bereketliymiş. Alamıyorum bir de. Taktiğim var. Gelin. Evet. Mecbur geleceksiniz. Tamam. Şurada da vardı. Thanks.
Oğlum içimde se- ses geldi lan, creeper sesi. Biraz kömür. Oğlum üç seviye ne ara oldum? Bak dört olacağım. İyi izleyin. İyi izleyin. İyi izleyin. Oldum. Oldu. Hah. Allah. Buradan direkt atlasam ölürüm. O yüzden. Paket ne ileride dolu lan? Dur. Acele edeyim mi abi? Şurada pişirsem mi? Niye attım ben bunları? Şimdi uğraşacağım yere. Bir dakika. Oğlum yirmi iki demirim varmış. Tamam. Bekliyorum aga. Arkadaşlar. Abi gece çok sıkıntı şeyler yaşadım bu arada. Çok. Full pişsin mi? Ben de burada bir twerk atayım. Abi twerk. Neyse. Bekliyorum. Bekliyorum. Şuradan da zaten malikane gözüküyor. Hatta kurumuş orman mıydı? Neydi? Ha, ölü orman, ölü. Ora gözüküyor. Pişti mi? Pişti. Abi seviye atlamanın kolay yollarından biri de bu. Kanks. Kanks diyorum ya. Kanks. Abi ben deliyim bu arada. Hay. Of. Ölmek istemiyorum. Canım dört kalp gitti neyse. Yemek toplamam lazım. Yemek sıkıntım artmaya başladı. Saman balyaları neredesiniz? Oğlum ölüyordum he. Altımda boşluk var diye çok korkuyorum şu an. Abi makas çeşidi gibi bir şey olsa var ya hemen kazardım. Bu ne oğlum? Ne geziyor lan? Ha, kediymiş. Daha var mı? Oğlum sadece bir mi? Bir mi? Bir mi diyorum ben. Altta var mı? Altta da var. Neden altta çok? Aa, zümrüt de var. Of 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 of, düşeceğim diye çok korktum orada. Kas. Bir tane var değil mi? Evet. Tahmin. Oğlum harbi öleceğim ha. Şakası yok bu işin bu arada.
Zombi mi? Aa, ben seninle uğraşamam. İskelet, Creeper. Eski taktiklerle halledeceğim bunları. <gasps> Nasıl? Abi. Oğlum elim ayağım titriyor. Lan çalışma masası yok. Burada çok duramam. Dur. Patates yiyeyim. Az doldursa da mecburum. Ulan ses kısacağım. Of. Ne yaşadım lan? Vallahi bu video bayağı uzun videolardan biri olacak. Oğlum uzun video mu çektim ki biri olacak. Neyse. Biz, biz kazalım kazalım ya. Ne neyse, Allah Allah. Ulan otuz dakika sürecek lan bu. Creeper var da orada, gelmez inşallah. Tek yeriz ha. Eşyalar da pat, patlar aman. O durumu yaşamak istemiyorum. Abi bir kez hardcore oyunu oynuyordum. Elmas bulmuştum. Creeper geldi bir patladı, tek yedim. Şaka gibi. Hayırdır lan? Patlama lan. Patlamayacaksın oğlum. Böyle bir titretiyorum ki ekranı bak. Ekran doluyor. Bak. <laughs> Oğlum başım döndü lan. Enderman var. Gözüne bakmayayım. Bakarsan da suya girerim oğlum, hayırdır. Hayır, benim altın elma elma ile iksirim yok maalesef, sizi öldüreceğim. Oğlum demirci var lan. Sen git bir. Ha. Bir dakika.